Galiba ilk kalkan ben oldum ya. Bakayım ablama bir. Ay ya, ilk kalkan ben oldum, işte yok. Her neyse. Üstümü giyeyim, yemek hazırlayayım, sürpriz olsun. Şöyle. Oh be, şöyle geldim. Şey ne kadar güzel. Şunları da alayım. Aa, sen işe gitmedin mi? Anne sen işe gitmedin mi ya? Ha, geldim ben şimdi işte ya. Hı, tamam. Ne olsun, sen erkencisin galiba. Evet ya, ben bugün erken kalktım da. Daha ablamlar falan uyuyor. Bunları nereye koysam diye düşünüyordum. Şu kalsınlar. Ha, iyi o zaman. Çocuklar kalktı mı? Yok, onlar kalkmamış, daha uyuyorlardı. Ben de bir şeyler hazırlayayım dedim. Şöyle. Bunları hemen şu tavada pişireyim. Şöyle. Heh. Ben bunları götüreyim. Tamam. Şunu da ısıtayım hemen. Heh, hazır. Şöyle. Hı, sonrasını koyayım. Yemek hazır. Yemek hazır. Sen enişte sen geç. Tamam.
Ben de uyandırayım bari. Heh. Abla hadi kalk. Abla hadi kalk. Abla. Heh, ne oldu ya? Yemek hazır, hadi kalk. Tamam. Çocukları kaldıralım o zaman. Çocuklar hadi kalkın. Alo çocuklar. Kalktık. Aferin size. Hadi yemeğe. Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım. Oo, ablamız bayağı yemek yapmış. Teyzeniz. Çok yemek yapmış. Hadi afiyet olsun herkese. Sırada. Ben doydum, işe gidiyorum. Tamam. Hadi bay. Ben şurada toplayayım o zaman. Ya bırak bırak, ben toplarım. Yok ben gerek yok, ben toplarım. Bırak bırak, ben toplayacağım. Tamam sen bırak. İyi tamam, hadi gelin çocuklar biz oyun oynayalım. Şöyle. Ben şuraya dolduralım. Hı, şöyle ben de geçeyim şuraya. Burada başka bir şey var mı? Şu an ben biraz erken geldim ama yok daha iyi. Bakın bir tane suçlar aranıyor. Her yerde uçuyor. Tamam.
Eslem gel bakayım buraya.
Tamam. Ben şuraya geçeyim o zaman. Tamam. Şu kasadan bir miktar para al. Almam lazım. Al. Ben gidiyorum tam bay. Abla ne güneş, ben şuradan yoklamaları yazayım.
Tamam. Tamamdır. Gel buraya. Tamam, bırakın beni. Gel buraya. Patron. Bakın ne buldum. Aa, tamamdır, bir dakika. Girsin içeri bu. Hı. Tabii rahatsız etme, yok yazıyorum. Tamam patron. Hı. Bu ne? Hadi gel biraz. Gel oturalım o zaman bize. Ne yaptın? Sen de bugün yemekte yapmışsın. Hayır, sen ne zaman gideceksin? Aynen, ne zaman gideceksin? Çocuklar, ben yarın gidiyorum ya. Niye hala? Niye ki? Ya iznim sadece 3-4 günlük de. Zaten buradan Paris'e gitmek birkaç gün sürer herhalde. O yüzden çocuklar, ben sırf gidiyorum yarın. Her neyse hala sen bizi yine de bayağı kardın. Evet, öyle düşünün. Hani o zaman biz odamıza çıkacağız. Oyuncaklarımızla oynarız belki. Aa, zil çaldı. Ben bakayım genç çocuklar, tamam mı? Tamam, ben size zaten üst kata çıkıyorduk. Babam gelmiştir. Aynen. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yaptın? Suçluyu bulabildiniz mi? Evet ya, bulduk. Hı, tamam. Ben bir üstümle gideyim, tamam. Çocuklar. Bye bye. Evet, gelin bakalım. Ben şöyle geçeyim şuraya. Bir odamıza gidelim. Yaşasın. O zaman hadi bakalım oynatalım. Ben bunu alacağım. Tamam. Ben de bunu alacağım. Merhaba komşu, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim, evime gidelim mi? Olur. Bak yine araba aldım. Oo, gezdirirsin. Evet. Gel otur bizim şeyimize. Ben de oturdum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz biz. Ay ben de üstümü değiştireyim, ne giyeyim? Hava bugün ne şunu giyeyim.
Ah. Yatmam lazım, çok uykum. Ya, ya. Yatsın. Her neyse o zaman ben bir şeyler hazırlayayım. Yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok, oturursan. Tamam. İyi, ne yapalım o zaman? Ben de sana 3 gün sonra, birkaç gün sonra bayram alışverişine gideceğim de. İyi, sevindim. Evet. Çünkü Kurban Bayramı'ndan sonra birkaç hafta kaldı diye hatırlıyorum ya. Bir hafta mı ne kaldı? Yani herhalde bu pazar başlıyor. Bu pazar. Evet ya. Ben zombi de geldi, biz öyle bayram alışverişine gittik. Yatalım artık, akşam oldu. Çocuklara da söyleyelim. Diye. Uyumuş bile. Ha neyse, ben de hayatım zaman geceler, iyi geceler abla. Uf, ben de yatayım artık. Gece yemek yiyeyim. Aa, herkes uyumuş, biz de uyuyayım. Evet. Yanlış gidin kardeşim. O benim, yanlış giydin kardeşim. Evet, yanlış giydin. Bunu buraya, bunu buraya, pat pat. Biz de uyuyalım artık ama etrafı toplayalım mı? Toplayayım. Tamamdır, iyi geceler, iyi geceler. Ya. Ve sunar.